Yeni bir rhyme buldum Michael. Yeah, Pineapple Jungle. Oğlum hype oldu Kuiper. Benim Mike oldu sniper. Yeniden doldurdum pipe'ı. Duvarları doldursun writer. Hayatta Street Fighter. Beklere alparkat Tiger.
Ekibim seri. Siker geçer. Allah'a emanetsiniz.
Sever West Coast Low Rider. Naber baygın seni aygır. Dağda yes bize Survivor. Kalashnikov Zigzagger. Saydırdım rhyme'lar benim. Her şeyde bir hayır vardır. Nakarat sakat bırakır. Haş ile kafanı yardım. Sigaraya sardım, balkondan kendini saldın. Ben seni tutmasaydım, toprakla tanışsaydın. Çakmak gazı belayı çok güzel ayrıştırır. O yüzden bizim yanımıza ateşle yaklaşmayın. Çok fazla rap dinleyin, bizle inatlaşmayın. Tavsiye ediyorum bireysel silahlanmayı. Sordum tanımadı Azrail. Ne çete ne mafyayı, emlak zengini ayı. Babanın amına koyayım.